Merhaba arkadaşlar, ben size bir daha beraberim. Evet, bugün size Warning anladığınıza göre Five Nights oynuyorum tabii ki de arkadaşlar. İkinci Nights'a kadar geldik ilk başta. Baktım, evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Adamlarımız bunlar tabii eskilerine dönüşüyorlar şu an. Bakın şuna dikkatlice bakarsanız. Tabii şimdi hemen lafı uzatmayayım, çok şey de benimki kasıyor biliyorsunuz. Yani kasıyor derken şey, yani video programı mouse. Biz hemen başlayalım. Burada hemen şey yüz elli lira falan. Oha lan, haftada yüz elli lira. Bu çok güzel. Ben bunu bana yazabilirim. Chica kız olmuş. Chica kız mıydı lan? Bilmiyorum. Hemen korkutucu mu oyunumuza başlayalım. İlk night. En basit. En basit night'ımızdan başlayalım. Nights yani bölümümüzden. Şimdi hemen şu dolsun lütfen. Evet arkadaşlar, bir haftadır video gelmiyor. Zaten normal okul zamanı atmıyorum. İşte arkadaşlar, şimdi hemen bu yüklenirse oyunumuza başlayacağım. Lütfen yüklen arkadaşım. Arkadaşım. Yüklen. Heh, e, oyunumuz böyle güzel, eğlenceli, mütekal yapacağım tabii ki de. E, aa, siz dinlerdiniz ama ne yapayım artık ya. Hemen inşallah kasmazsın. Heh. Evet, gördüğünüz üzere sağımız arkadaşlar kilitli, ışık açabiliyoruz. Aa, fenerle ışık açıyor da fener nasıl buraya gidiyor ya, anlamıyorum ben bunu da. Olsun, ne yapalım, şunu hemen şuraya çevireyim. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Eskiler burada çöpe atılmış. Freddy falan, Foxy. Şu Foxy bilmiyorum ama Foxy'ye benziyor. Burada değiller. Gördüğünüz üzere bir kız var. Bu kız var erkek mi bilmiyorum arkadaşlar. Şurada da Monopoly'miz. Monopoly. Ben Monopoly diyorum. Adı da Monopoly sanırım. Evet. Tabi şimdi adamı dinleseydik. Dur bir dakika. Oyunun sesini açayım, inşallah oyunun sesi geliyordur. Fazla da gelmesin. Hemen light light. Işığımızı dolmuyor. Ne güzel. Hemen bunları kullanabiliriz. Ya, saatimiz bir oldu. Çok hızlı ya. Enerjimiz de çok az. Bu da maskemiz arkadaşlar. Tabi biliyorsunuzdur siz ama ben göstereyim. Bilmeyen, bil, bilmeyenler vardır aranızda. Evet, burada da oyuncaklarımız ne işiniz siz, siz ya. Keşke böyle şirin olsanız gerçekleri de. Evet, canlandılar, ne güzel, çok eğlenceli. Normalde de canlanmıyor muydunuz lan siz? Ne bileyim, yalan söylemiştim. Evet. Alan. O zaman bu canlanıyor. Monopoly'miz de burada. Evet. Monopoly'mizden çok orijinal sesler Geliyor arkadaşlar. Manapimiz bozuk. Gördüğünüz üzere Manapimiz konuşabiliyor. Manapimiz bir sapık arkadaşlar. Dolmaya başladı mı? Hayır, yani oyun daha başlamadı. Manapimiz bir sapık arkadaşlar. Bilmeyenler falan varsa. Sapık Foxy gibi. İkisi de çok büyük sapık ama Manapi daha bir sapık. Manapi, Manapi'nin hikayesi aklımdan uyduruyorum. Yapmışlar sonra kendini kırmış falan. <laughs> ee, saatimiz hemen iki oldu. İnşallah bir video yeter, yoksa iki videoya sığdıracağım. Ne güzel, ne eğlenceli, ne kötü. Şimdi hemen burada Golden Freddy sanırım. Bunlar yenileri daha güzel diyor sanırım. Burada üç eğleniyor. Bu baloncu çocuk balon veriyor. Bu da aşık oluyor baloncu çocuğa. Tabii de. Bu ne lan? Ha, bu kutudan çıkan manyak oyuncak. Oğlum biz bunu doldurmayı unuttuk lan. Dolla. Hadi Manapi. Hadi. Manapi sana uyanma. Yeter o bana. Ben Manapi'den çok korkuyorum ya. Diğerleri babam değil de Manapi. Manapi gibi burada duruyor ya. Burada asılıyor. Sana bakıyor. Direkt öldürecek diye çok korkuyorum. Manapi seni gibi. Lan orada bir var yok. İkinci night'ı haftaya mı ya da yarın. Bilmiyorum. Manapi lütfen beni korkutma. Ya da oyun. Şu an korkuyorum. Çaktırmayın. <sighs> Saatimiz üç. Ya daha üç saat daha var ya. Gebertirim ben bu oyunu ya. Gebertirim. İnşallah başarıyla bitirebilirim. Ölmek istemiyorum. Uyandılar. Garanti diyorum. Saat üçte uyanıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Evet uyanmış. Ne güzel. Seni sevmiyorum ben zaten. Sen öl. Tavşanın canı cehennemi. Var ya oğlum, hiç bizi beklemelerine gerek yok. Adam koşar direkt öldürmesi gerekir. Şu an Bonnie. Aa, Chica'ymış. Chucky işte oğlum. Chucky'nin vücutlanmış hali amına koyayım. Küfür etmeyeceğim diyorum da arkadaşlar, bu video özel. Korku çünkü. Korkularda genelde korktuğumda küfürle şey yaparım arkadaşlar. Aa Chucky sen nereye gittin? Tıtına kodum. Gitme ya. Çık ya, çık. Ama ikisi de dur. Bak giriyor. Onun dıtına koyayım. Yok değilmiş. Chica'mız nerede? İyi lan. Aa, Freddy! Ta senin ta nerene sokacağım o şeyi? Ananı avradına götüne sokarım bak bu şeyi. Harbi yanıma yaklaşırsa. Bir daha oğlum ya.
Kapını açtım lan. Evet dedim. İbini öldürürsem var ya seni ta anana bacını götüne sokarım. Hangisi girdi? Girmiş. O zaman Chica'mız nerede? Chica geri gitmiş o zaman. Ay İslam, ben senin nerene sokacağım o gözünü? Götü yok zaten, tövbe tövbe. Saatimiz beşi gösteriyor. Ananı da gösteriyor. Chica lütfen gelme. Bana sen siktir olup gittin zaten. Daha da seni beklemiyorum. Ya ilk oynayışımda böyle değildi ya. Korkmuyordum. Ne oldu bana? Abi şu an altı olmasını öyle bir istiyorum ki gördüğünüz zaten anlıyorsunuz. Müzik kutusu olması var ya, şu şey ışıklara bakın arkadaşlar. Gerçekten de. İyi bari şu an Fox'imiz yok. Fox olsa ooo geberdim ben. Televizyonlarımız da var. Biz neden televizyonları kamera olarak kullanmıyoruz? Hem ışıklara bakar hem de televizyonlardan kamera görüyoruz. Hadi lan. Abi neden altı olmuyor? Ve bu ilk zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar. Manapi miydi o? Manapi. Ah be bebeğim, seni seviyorum. Ah bebeğim. Ah bebeğim. Video kaydetmediyse küfür ederim. Evet arkadaşlar, ikinci night sonra oynayacağım. Şimdi burada bir video gelirse sevineceğim. Video geliyor genelde. Arkadaşlar e, videoyu yapmayabilir. O yüzden özür dilerim o konuda. Demo çünkü bu, biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, videoyu vermedim. Zaten zamanım yetmez arkadaşlar bunu yapmama falan. Bu yüzden arkadaşlar videonun devamını izleyeceksiniz arkadaşlar.
Uh, hello?
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar valla.
Hello?
Bu kadar güzel bir oyun.
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem.
Aslında demosu lan, ne güzel.
You're a natural.
Ya aslında güzel bir oyun.
Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Ben de korkarak oynadım. Zaten korkmayarak oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Uh, those are from the previous locations, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Oha, mütekala bastım ve hala devam ediyor. Olsun, hadi hoşçakalın arkadaşlar.